Merhaba, ben Albina Hanife Kuş. Öğretmenim, numeroloji ile ilgileniyorum. Hikaye anlatıcısıyım, masal eğitmeniyim. Öğretmen olarak ülkemin birçok noktasında ve yurt dışında başarılı görevlerle temsil ettim. ThetaHealing nedir? ThetaHealing ile ilgili ürettiğim içerikleri güzel bir atmosferde sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. ThetaHealing tekniğiyle anda dönüştürebildiğim birçok kök inanç, negatif inançları dönüştürebildiğim için çok kıymetli. Ve bu kıymetli olan alanı siz değerli takipçilerimle de paylaşmayı hedefliyorum. Ve ThetaHealing tekniğini hikaye anlatma sanatıyla buluşturmayı umut ediyorum. Hikaye anlatma sanatında ThetaHealing dönüşümü, yer altından bize merhaba diyen Şahmeran'ın efsanesini, çünkü onlar da birer değişime dönüşümün bizde bıraktığı izlerle çok güzel etkiler bırakmışlar. ThetaHealing tekniğinin benim üzerimde, benim hayatımda dönüştürücü gücünü sizlerle de paylaşmayı hedefliyorum, istiyorum. Takipte kalın.